Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün sizlere Günçalı Köyü Dernek Yönetimi ve Kadın Kolları'nın öncülüğünde İstanbul Ataşehir Mustafa Kemal Mahallesi Pir Sultan Abdal Cemevi'ndeki güzel bir etkinliğin görüntülerini izleyeceğiz hep birlikte.
Neçedir ağlarsın ey kaşı keman, bu duman başımızdan yali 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 kalkmaz mı dersin?
Tabii ki bu etkinliğimizin cemevinde oluşundan dolayı kısaca şöylece cemevini bir gezelim istedim.
Bu duman başımızdan yali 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 kalkmaz mı dersin? Selman'ın carına erişen Haydar, bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin?
Görmüş olduğunuz bu cemevi biz Günçalı Köyü halkının yılın belli bir zamanlarında topluca burada gelip cem ibadetini yerine getirmekte olup bu vesileyle İstanbul'da yaşamakta olan Günçalı Köyü halkı da birbiriyle bağını kopartmadan birliğini, dirliğini korumuş oluyor.
Bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin? Selman'ın carına erişen Haydar, bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin?
Yani e, köylerimizden her ne kadar kopup büyük şehirlere gelsek de e, birbirimizden e, bağlarımızı koparmamak için mücadele ediyoruz. Burada şunu da belirtmek isterim ki üçüncü ayın on ikisinde e, akşam saatlerinde burada Günçalı Köyü halkının görgü cemi olup üçüncü ayın on üçünde ise öğle saatlerinde burada Abdal Musa Kurbanı ve birlik cemimiz yapılacaktır.
Bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin?
Buradan tüm Günçalı Köyü halkı ve dostlarına da bunu da duyurmuş olalım. Cem ibadetimizin burada yapıldığı günü oldukça yüksek düzeyde bir katılım olup burada zikirler yapılıp Allah Allah nidaları ile burası yankılanmaktadır.
Yayımı da açtım, okumu attım, eşimden dostumdan yali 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 umudum kestim. Eşimden dostumdan yali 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 umudum kestim.
Değerli izleyiciler, görmüş olduğunuz bu üç tane mum cem ibadetinin başlangıcında Allah Muhammed Ali diyerek yakılıp ve cem ibadetinin bitiminde de Allah Muhammed Ali diyerek söndürülür.
Ehli beytten başka yok mudur dostum? Yolumuz Kerbela'dan yali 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 geçmez Mi dersin?
Şimdi cemevimizdeki bu kısa gezintimizden sonra şöylece cemevinin çay ocağına doğru bir uzanalım hele. Evet değerli izleyiciler, şu an Ataşehir Mustafa Kemal Mahallesi cemevindeyiz. Ve bu cemevinin çay ocağındayız. Burada bizleri güler yüzle karşılayan bir teyzemiz var. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tokat Finezeli, Fadime Sakar. sekiz senedir burada çalışıyorum, emek veriyorum. Gelen müşterime hizmet ediyorum. Hizmetimden geri kalmıyorum. Sev işimi severek yapıyorum. Çok da mutluyum.
Peki memleket özlemi var mı?
Var.
Yani Fineziye diyorsun, şöyle bir gitsem dediğin zamanlar oluyor yani.
He. Ben de Finezi'ye bolca selam söyleyeyim. Dinar'a, Finezi'ye, beni seven dostlara, beni soran dostlara bolca selam.
Oldu, teşekkürler. Bu güzel sohbetin ardından
Şahatayım eydir, senindir ferman, olursun her kulun yali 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 yali, derdine derman olursun her kulun yali yali yali, derdine derman.
öğlen saatlerinde verilecek olan lokmaların hazırlığını görmek için cemevinin şöyle mutfak bölümüne doğru gidelim. Görmüş olduğunuz alan cemevinin yemekhanesi olup burada belirli günlerde ve saatlerde
Güzel şahım sana bin canım kurban, gel desem imdada yali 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 yali, gelmez mi dersin?
yurdumuzun her bir yöresinden canlar gelip burada yemek verip ve burada da nasibi olan canların da gelip bu lokmalardan nasiplendiğini görmekteyiz.
Gel desem imdada yali yali yali, gelmez mi dersin?
Bacılar da burada oldukça yoğun bir sohbete dalmışlar. Onların sohbetini tabii ki bölmemek lazım.
Güzel şahım sana bin canım kurban, gel desem imdada yali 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 yali, gelmez mi dersin?
Ve mutfak bölümündeyiz. Kolay gelsin. Hizmetinizi hak kabul eyleye. Evet değerli izleyiciler, bugün Günçalı Köyü Derneği'nin kadın kollarını başkanı ve yönetimi öncülüğünde Günçalı Köyü'nün tüm geçmişleri için lokma hazırlığı yapılmaktadır.
Gel desem imdada yali yali yali, gelmez mi dersin?
Görmüş olduğunuz gibi. Ve bu tabii ki lokma hazırlığında e, burada hakikaten büyük bir özverili bir çalışma görmekteyiz. Burada bacılarımızın şu anda hazırlıklar tüm hızıyla devam ederken burada şunu da belirtmek gerekir. Bu lokmaları aslında tarihimizi şöyle incelediğimizde Türk toplumunun asıllardan beri süregelen bir kültürüdür, bir inanç değeridir.
Biz Günçalı Köyü halkı her ne kadar büyük şehirlere de gelmiş olsak da bu kültürümüzü yaşatmak için gerek dernek yönetimi gerek kadın kolları öncülüğünde toplumu bir ve beraberlik halinde varlığını devam ettirebilmek için bu kültürü yaşatmak zorundayız. Evet yengeciğim, bugün biz burada neler yapıyoruz?
Bugün burada Günçalı Köyü'nün kadın kollarından, yönetiminden, e, ölmüşlerimizin, büyüklerimizin, dedelerimizin, ebelerimizin, ninelerimizin, gençlerimizin yemek, e, canları için yemek hazırlıyor. E, herkesin eline, emeğine sağlık.
Peki bugün bu e, verilecek menüde neler var?
Bugünkü menüde e, kuru fasulyemiz var. Burada kemik, kemik suyumuz kaynıyor. Burada bulgur pilavımızın yağı hazırlanıyor. Burada etimiz pişiyor. Bulgur pilavı için. Bu da kuru fasulyemiz hazır vaziyette pişiyor. Burada da e, etimiz pişiyor. Tekrar kuru fasulye için etimiz pişiyor ayrıyetten. Salatamız var. Ayranımız var, tatlımız var.
Yani tüm dostlar diyorsun, buyursunlar.
Bütün köylümüzü bekliyorum. Köylümüzü, yakın köylümüzü, çevremizdeki köylerimizi hep herkesi davet ediyor. Buyursun gelsinler.
Tüm canlar davetlidir yani kısacası.
Bütün canlar, herkesi bekliyor.
Böyle bir grubun içinde olduğum için gerçekten çok mutluyum. Herkese çok çok teşekkür ederim. Derneğimizin böyle bir etkinliği, böyle bir yemek hazırlaması için, ölmüşlerimiz için yani beni çok mutlu etti. Ölmüşlerimizin ruhu şad olsun. Güzel bir şey. Herkesi bekliyoruz. Buyursun gelsinler.
Gelmiş geçmişlerin bütün herkesin canına değsin. Yiyenlere afiyet bal şeker olsun.
Amin, amin diyelim. Değerli izleyiciler, e, izlemekte olduğunuz bu güzel görüntülerin oluşmasında tabii ki Günçalı Köyü halkı az çok demeden özünden kopanlar e, bu tür etkinlikle daima e, yardım eli uzatırlar. E, işte bugünkü bu hizmette e, diyebiliriz ki bu yardımların e, sağlanması sonucunda ve burada tabii ki bu bacılarımızın da büyük bir özveri göstererek bu gününü ve zamanlarını buraya ayırmalarıyla oluşan bir güzellik diyelim. Oldu, sizlere kolay gelsin diyorum. Değerli izleyiciler, öğlen saatleri yaklaştıkça Günçalı Köyü Derneği'nin ve kadın kollarının Köyümüz nüfusundan ahirete intikal etmişlerinin bir cümlesinin için hazırlamış olduğu lokmaların nasibi olacak değerli dostlar, kıymetli misafirler ve Günçalı Köyü halkı da yavaş yavaş yemekhanede yerlerini almaya başlıyorlar. Tabii ki bu arada zaman geldi çattı. Baklavalar bir taraftan, tabaklar bir taraftan hazırlanıyor. Birazdan servis verilecek tabii ki. Şöyle yemek salonuna kısa bir gezintiden sonra tekrar mutfaktayız. Etli bulgur pilavımız hazır. Ve burada kuru fasulye, bir taraftan salatamız hazırlanıyor. Hakikaten Günçalı Köyü'nün kadın kolları yönetimi oldukça özverili bir şekilde çalışmalarını yaptığını görmekteyiz. Artık servis saati gelip çattığı için oldukça seri bir şekilde hareket edilip kadın erkek demeden dernek yönetiminde yer alanlar bu servisin en güzel şekilde yapılabilmesi için ne yapıyorlar? El birliğince gayret ediyorlar. Yemek salonuna şöyle bir göz attığımızda masaları değerli canların doldurduğunu görmekteyiz.
Ve kısaca günün anlam ve önemini içeren benim yapmış olduğum bir konuşmamı dinleyeceğiz. Değerli canlar, kıymetli misafirler, bugün burada Günçalı Köyü Dernek Yönetimi ve Kadın Kolları'nın öncülüğünde tüm dostlara Günçalı Köyü halkından ahirete intikal etmişlerinin bir cümlesi için lokma ikram edilecek. Kıymetli zamanlarınızı ayırıp buraya geldiğiniz için öncelikle sizlere dernek yönetimi ve şahsım adına sonsuz teşekkürler ederim. Bu arada bu güzelliği düşünen Günçalı Köyü Dernek Başkanı ve yönetimi, Kadın Kolları Dernek Başkanı ve yönetimini de ayrıca kutluyorum. Ne de olsa güzellikler Günçalı'ya yakışıyor değerli dostlar. Ala Resulüne salavat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve ku'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûn ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Rabbena mâ halakte hâzâ bâtilan Sübhâneke fekina azâben nâr.
Ve ehl-i beytinin nur cemaline, gül cemaline selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ali ali Muhammed ve ehl-i beyt. İnna Lillahi ve inne ileyhi raciun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed ve ehli beyt. Gökten hayırlı rahmetler ihsan eyleye, yerden bereketli kısmetler nasip eyleye. Nimeti Celullah, bereketi Halilullah, sen şefaat kıl ya Resulallah. Niyazınız nur ola, şah zuhur ola hak, Muhammed Ali hürmetine isteğinizi ve dileğinizi verin. Yiyene helal, yedirene delil ola, bir nimeti nur içtiğinizi tahir ola. Bilcümle bendigâh-ı Ali Resul hürmetine lokma sahiplerinin lokmaları kabul, yüzleri ak, muratları hasıl ola. Yüce Allah cemi geçmişlerinizin ruhlarını şad eyleye. Yüce Allah sırat-ı müstakim, on iki imam, on dört masumun katarından, didarından, ikrarından, imanından, nurundan da ayırmaya. Nur-u Nebi, Kerem-i Ali, Hızır Humyar, Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçeklerde minen evliya kereminen ya Allah, ya Muhammed, ya
Değerli izleyiciler, okunan Kur'an-ı Kerim, yapılan dualardan sonra gelen misafirlere ve kıymetli Günçalı Köyü halkına e, lokma servisi başlıyor. Burada şunu belirtmek isterim ki bu yemek verildiği günler asla burada herhangi bir ayrım yapılmaksızın e, nasibi olan tüm canlar gelirler burada gönül rahatlığıyla bu yemeği yerler ve ondan sonra da yoluna devam ederler. Değerli izleyiciler, Günçalı Köyü'nde kayıt yapmış olduğum e, dayımla, yani Mahmut Olkun'la bu kez İstanbul Ataşehir Mustafa Kemal Mahallesi Pir Sultan Abdal Cemevi'nde E, Günçalı Köyü Dernek Yönetimi ve Kadın Kolları'nın öncülüğünde e, Günçalı Köyü'nden ahirete intikal etmişleri için hazırlanan lokma dağıtımında birlikteyiz. Evet dayıcığım, öncelikle hoş geldin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ee, bize bugünkü gördüklerinizi, duygu düşüncelerinizi anlatabilir misiniz?
Bugünkü gördüklerimi anlatayım size yeğenim. Buradaki cemevinde bu Günçalı köyünün geçmişlerimizin bir cümlesini için yemek verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Ortam nasıldı?
O ortamımızda çok şükür Allah komşumuza zavallık vermesin.
Katılım nasıldı sizce?
Bir mumu neredeyse burada gördüm ben.
Evet değerli izleyiciler, bu tür etkinlikler gurbette yaşamakta olan köylüler için, yani bizim gibi köylüler için gerçekten bulunmaz bir fırsat oluyor. Bu sayede İstanbul'un birçok yerinde yaşayan insanlar geliyor burada bu yemekte bahane ederek bir araya gelip hasret gideriyorlar. Ee, geçmişi yad ediyorlar. İzleyenlere son kez bir diyeceğim şey var mı?
Bizleri izleyen bütün komşularımıza, büyüklerine selam, küçüklerini öpüyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Bunu böyle düşünüp de önderlik yapanların da bir cümlesinin hayırları kabul olsun.
Ben Sivas Yıldızeli, Yakup Köylüyüm. Günçalı Köyü'nde gelinim, Tülay Çal ismim. Bu köye gelmekten, bu topluluğu tanımaktan, böyle insanlarla bir araya gelmekten çok mutlu oldum. Ölmüşlerimizin canı için verdiğimiz yemeğin Allah katında kabul olmasını temenni eylerim. Herkese katıldı, gelen giden herkesin ayaklarına sağlık. Emek sunan, katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun.
Teşekkür.
Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür. Altın sakınmaz. Yemeğimizi hazırladık, yemeğimizi bitirdik. Herkesin eline koluna sağlık. Günçalı Köylü Kadınlar Kolu olarak.
Katılım nasıldı?
Katılım çok güzeldi. Çok güzel.
Yani memnun kaldınız.
Beklediğimiz kişiler hepsi de geldi. Allah onlardan razı olsun. Herkesin kesesine bereket. Destek verenlerin, kadın kollarının ellerine kollarına sağlık.
Ben Selvi Sert. Başta Ali Başkanımıza, Deste Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ee, çok güzel oldu her şey. Emeklerine sağlık. Hepimizin ellerine sağlık. Çok güzel geçti. Katılım çoktu. Allah razı olsun hepsinden.
Bu güzel günün yaşanmasında tabii ki en büyük emeği olanlar siz bayanlarsınız. Ben de sizlere ayrıca teşekkürler
Çok sağ olun.
Biz de sana
ediyorum.
Çok sağ olun.
çok teşekkür ediyoruz.
Kalın sağlıcakla diyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Değerli izleyiciler, Oldukça yoğun bir günün daha sonuna geldik. Tabii ki burada e, hizmet eden bacılarımız var, ablalarımız var. E, öncelikle nasıl geçti günümüz? Bunu bir öğrenebilir miyim?
Ayaklarına sağlık herkesin. Çok güzeldi. Canlarına değsin.
Katılım yoğundu diyorsunuz. Peki bir yorgunluk var mı?
Hiç yok. Biz hiç yorulmayız.
Yani e, diyorsun bu tür hizmetler bütün yorgunlukları alıyor.
Hayatta. Evet.
O zaman ben de sizlere emeklerinize sağlık diyorum. Ee, hak kabul eylesin emeklerinizi ve lokmalarımızı diyelim. Kalın sağlıcakla. Yoğun bir günün sonunda Günçalı Köyü Dernek Başkanımız Ali Başak ve Kadın Kolları Başkanımız Destegül Taş ile birlikteyiz. Evet başkanım, öncelikle sizlerin bugün için duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu birlik ve beraberlik içinde ne kadar güzel olay, sebep, neden varsa yapabilmek bizim için bir gurur, bir başarıdır. Ancak bunda kalmayacağız. Bunun daha da ilerisine gideceğiz. Daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Geçmişte vefat eden tüm canlara bugün bir yemek verdik. Ruhları şad olsun. Mekanları cennet olsun. Bu birlik ve beraberliği bundan sonra devam ettireceğiz. Kadın kollarına çok çok teşekkür ediyorum. Emeğe geçen herkese teşekkür, teşekkür ediyorum. Gebze'den, Karşı'dan, işte İstanbul'un her tarafından gelen tüm canlara teşekkür ediyorum. Hepsine saygılar sunuyorum. Yani şunu diyorum, Tahsin Hocam, gerçekten bu konuda aslında profesyonel taş yakacak çekimler yapıyorsun. YouTube kanalında özellikle senin kanalına kaydolmalarını istiyorum. Bunu canı gönülden istiyorum.
Teşekkürler ederim.
Canı gönülden istemem sebebi de şu. Oradan gelecek meblağım var. O meblağı, o meblağı yine Günçalı Köyü halkına gidecek.
Aynen, aynen.
Günçalı Köyü insanlarına gidecek. Onun için senin çekimlerine, senin e, YouTube kanalına üye olmanı canı gönülden istiyorum.
Bugün dernek yönetimi ve kadın kolları olarak gelmiş geçmiş bütün canlarımızın, kaybettiğimiz canlarımızın canına, ruhuna değsin diye bir yemek verdik. E, katılım oldukça güzel oldu. Daha daha çok oldu hatta. E, emek veren arkadaşlarımın emeklerine sağlık. Daha güzel şeylere imza atmak umuduyla, daha güzel e, birliktelikte, beraberlikte buluşmak umuduyla diyorum. E, herkesin ayaklarına sağlık. Bizi yalnız bırakmadılar, geldiler, lokmamızı bizimle paylaştılar. Emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, Başkanımız Ali Başak Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben de tekrardan e, size çok teşekkür ediyorum. Herkesin kanalını izlemelerini, beğenmelerini ve abone olmalarını e, diliyorum. Gerçekten e, özveriyle çalışıyorsunuz.
Ee, tekrardan bu emeği geçen arkadaşlarımın, yönetimdeki olan bütün bayan arkadaşlarımın hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Birlik ve beraberliğin daha sınırsız olması umuduyla, daha çok olması umuduyla teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gündü bugün bizim için.
Evet değerli izleyiciler, e, dernek başkanımız Ali Başak ve Kadın Kolları Başkanımız Destegül Taş'ın bu güzel günün anısını e, dile getiren güzel duygu ve düşüncelerinden dolayı kendilerine teşekkürler ederken sizlerle de bir başka projede görüşmek dileğiyle diyorum. Kalın sağlıcakla.